merhabalar değerli izleyicilerim, Sıfır Nastamana iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçtiğim videomuza yakışıklı oyuncu Can Yaman ve partneri. Francesca'dan harika yeni görüntüler geldi. Ben bu yeni görüntüleri sizin için bir düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizleri sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.